Bu yürüyüş önemli bir yürüyüş. Bu yürüyüş üretimi, paylaşımı, kardeşliği de beraberinde getiriyor. Başımızdaki şapkayı yaşlı bir amcamıza verdik. Biz de başımıza bir örtüsü verdik. Görüyorsunuz vatandaşın ilgisi harika, merhabalar. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Bu ülke, bu güzel insanlar, yanlarında faşizmi bu kadar iliklerine kadar yaşayan insanlar olduğu halde bize destek vermeyi hiç bırakmayan insanlar olduğu sürece devam edecek. Sıcaklık bizi eritecek düzeyde, gerçekten çok yüksek bir e, derecede ve nefes alamıyoruz neredeyse. Ama biz inançla yürümeye devam ediyoruz. Adaleti inşa edeceğimize de inanıyoruz. İstanbul'a da güveniyoruz. Haramilerin saltanatını yıkacağız. Bekle bizi İstanbul, geliyoruz. Milyonlarla bizi karşılayacağını biliyoruz. Herkese sevgiler, selamlar.